Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemi videosuyla sizlerin karşısındayım. Bildiğiniz üzere Beşiktaş derbisi var ancak Beşiktaş derbisinden önce konuşmamız gereken şeyler birikti. O yüzden bu videoda Fenerbahçe'nin Sayın Erden Timur'la alakalı TFF'ye yaptığı başvuruyu, Kerem Aktürkoğlu ve Abdülkerim Bardakçı'nın taliplerini ve ek olarak derbi öncesi Galatasaray'da biliyorsunuz Sayın Dursun Özbek de açıklamıştı. Okan Hoca'ya yapılan yeni sözleşmeyi, yani sözlü olarak yapılan anlaşmanın detaylarını konuşacağız. Onun yanı sıra başka bir videoyla veya canlı yayınla Galatasaray Beşiktaş derbisi öncesi iki takımın 11'leri vesaire bu durumları da ayrı bir videoyla veya canlı yayınla dediğim gibi konuşacağız. Ama önce biriken gündem, onlara da geçmeden önce anonsumu yapayım. Bu ay sevdiğiniz futbolcu kimse onun imzasını taşıyan lisanslı tişört kazanma şansınız var. Kanala abone oluyorsunuz, abone olduğunuzda dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz diyelim ve hemen en sıcak gündemle başlayalım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Galatasaray AŞ Başkan Vekili Sayın Erden Timur A Spor'da bir takım açıklamalarda bulundu. O açıklayacağım dediği gündemle alakalı konuları açıkladı. Sayın Lale Orta'nın Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a, Sayın Ali Koç'a maçla alakalı görüntüler verdiğini öne sürdü ve dedi ki futbolda temiz eller operasyonu yapılsın. Ben okeyim. Yani herkesin hesapları incelensin, tüm telefonlar incelensin, kimlerle takılıyorsa bu insanlar ya da biz, onların da telefonu incelensin. Artık futbolda temiz eller operasyonu yapılsın dedi. Arkasından biliyorsunuz Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan da aynı şekilde temiz eller operasyonuna okeyim dedi. Son olarak Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile ilgili bu iddiaların arkasından Fenerbahçe Kulübü'nden bir açıklama geldi. Sayın Erden Timur'la alakalı TFF'ye başvuruda bulunuldu. Bu iş artık TFF'de bitiyor. TFF ya bu temiz eller operasyonunu başlatacak, artık bunun geri dönüşü yok. Erden Timur'un iddiaları gerçekten çok büyük. Fenerbahçe cephesi bunları reddediyor. Fenerbahçe cephesi de araştırılmasını istiyor. Yani bu saatten sonra Türkiye Futbol Federasyonu ya araştırıp bu temiz eller operasyonunu başlatacak ya da istifa edecek. Çünkü başka çare yok. Bu operasyonun başlaması gerekiyor. Bu futbol camiasında şu an bu futbol düzeniyle alakalı sıkıntılı kim varsa bunların futbol piyasasından silinmesi gerekiyor. Artık bunun geri dönüşü yok. Bu operasyon başlatılsın. Bizler de artık hakemlerin öne çıkmadığı, hakemleri konuşmayacağımız bir futbol dünyası istiyoruz. O yüzden ben de artık TFF'ye sesleniyorum. İnsanlar artık bıktı futbol dışında, saha dışını konuşmaktan. Artık bu işe bir noktayı koyun deyip ben de bu sözlere noktayı koyuyorum. Ve arkasından hemen Okan Buruk'un yeni sözleşme konusuna geçiyorum.
Bildiğiniz üzere Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un 50. yaş günü kutlandı. Ve bu doğum günü kutlamasında antrenmanda yapılan kutlamada, ki bu arada şunu da söyleyelim, Hakim Ziyech'in döndüğünde hemen takımla birlikte çalışmalara katılacağını söylemiştik. Hakim Ziyech dünkü antrenmanda takımla birlikte çalıştı. Onu da buradan duyuralım, artık müjdeli haber. Ancak dediğim gibi bir son dakika değişikliği olmazsa Beşiktaş ve Bayern Münih maçlarında süre almasını beklemiyoruz. Okan Buruk konusuna geri dönelim. Okan Buruk'un sözleşmesi biliyorsunuz sezon sonunda bitiyor ve kendisinin maaşını ben gerçekten de az buluyorum. Onun sözleşmesinde bir iyileştirilme yapılacağını, sözleşmesinin uzatılacağını ve rakamında 35-40 milyon TL arasına çıkacağını buradan duyurmuştuk. Yine aynı şartlarda dediğim gibi 35-40 milyon TL arası bir rakama Okan Buruk'la yeni sözleşme için sözlü anlaşma sağlandı. Önümüzdeki süreçte sadece imzaların atılması kaldı. Onu da buradan hayırlı olsun diyerek duyuralım. Tabi derbi öncesi hem doğum günü hem de bu yeni sözleşmede anlaşmaya varılması Okan Buruk'u ekstra mutlu etmiş ve motive etmiştir. Artık Galatasaray tamamıyla derbiye odaklanmış durumda. Evet, gelelim şimdi Kerem Aktürkoğlu ve Abdülkerim Bardakcı konularına. Geçtiğimiz günlerde verdiğim videoda Kerem Aktürkoğlu Tottenham ve Barış Alper Yılmaz Milan haberini verdiğim zaman demiştim ki Abdülkerim Bardakcı da Avrupa'dan teklifler alır bu performansıyla diye. Geçtiğimiz transfer döneminde Abdülkerim Bardakçı'nın en ciddi talibi Rus ekibi Zenit'ti. Şimdi yine Rusya'dan talipleri var Abdülkerim Bardakçı'nın. CSKA ve Lokomotiv Moskova. Zenit hala ısrarını sürdürüyor Abdülkerim Bardakcı için. Zenit'in yine bir somut teklifini bekliyorum ben devre arasında. O dönem 3,5 milyon euro civarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım şimdi CSKA ile Lokomotif'in teklifi nasıl olur? Ancak ben Galatasaray'ın Abdülkerim Bardakçı'yı göndereceğini düşünmüyorum. Hele ki bu 8+3 kuralı varken Abdülkerim Bardakcı Galatasaray için bulunmaz bir nimet. Kerem Aktürkoğlu da bu arada aynı şekilde yani. Abdülkerim de Kerem hep garanti olarak yazılıyor performanslarıyla. Yani yerli olduğu için oynamıyor bu arada bu isimler. Okey, geçtiğimiz sezon Abdülkerim Bardakcı orada yerli bir isim olsun diye alındı. Ancak Abdülkerim Bardakcı çoğu yabancı stopere taş çıkartıyor şu anda. Avrupa'dan ben başka ülkelerden de kendisinin talipleri olacağını düşünüyorum. Ancak Abdülkerim Bardakcı Galatasaray'ın, hele ki Okan Buruk'un vazgeçilmezleri arasında. Kerem Aktürkoğlu ile ilgili konuşalım şimdi de. Kerem Aktürkoğlu ile alakalı geçtiğimiz gün Tottenham haberini vermiştim. Geçtiğimiz transfer döneminde Nottingham Forest'ın sözlü olarak 10 milyon euro civarı bir Teklifi vardı Kerem Aktürkoğlu için ancak bu az bulunmuştu ve reddedilmişti. Nottingham Forest hala Kerem Aktürkoğlu'nu takip ediyor ve devre arasında bu sefer daha ciddi bir teklifle gelmeyi düşünüyorlar. Ek olarak biliyorsunuz Tottenham haberiyle birlikte West Ham'ı da söylemiştik. West Ham'ın da Kerem Aktürkoğlu'na ilgisi var. Ancak Kerem'in İngiltere'den talipleri gitgide artıyor ve buna yeni ekipler de eklendi. Brighton, Everton ve Aston Villa Kerem Aktürkoğlu'nu yeni takibe alan takımlar. Kerem Aktürkoğlu için çok hareketli bir transfer dönemi olacak gibi gözüküyor. Gerçekten ben artık yabancı basına baktığım zaman bile Kerem Aktürkoğlu'yla çok haber görmeye başladım. O işte Barcelona'yla Galatasaray'ın oynadığı dönemde bile işte çok konuşulurken hani yerli basında ben Kerem'in bu kadar Avrupa'da konuşulduğunu görmemiştim. Kerem Aktürkoğlu şu an İngiltere'de bir hayli gündem yaratıyor. Bakalım devre arasında en ciddi somut teklif nasıl gelecektir? Ancak Abdülkerim için Kerem'i de söyleyebilirim. Kerem Aktürkoğlu devre arasında katiyen ayrılmaz. Sezon sonunda ancak hayalini gerçekleştirdiği için Galatasaray'da şu an hani Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorum diyordu. İngiltere'ye yol yavaş yavaş gözükebilir Kerem Aktürkoğlu için deyip gündemi yavaş yavaş noktalayalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi Galatasaray Beşiktaş derbisi için ayrı bir video veya canlı yayın olacak. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz ve videoları kaçırmazsınız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.